Kur'an Ehlinin Özellikleri ve Faziletleri. İlim talebesinin yüklendiği emanete ve hocasına karşı olması gereken ahlaki durumu. İlim talebesi, öğrenmek istediği ilimle yalnızca Allah Teala'nın rızasına ulaşmayı hedeflemelidir. İbn Mesud radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilir. Kim Allahu Teala'nın rızasını umarak Kur'an okursa, her okuduğu harfe 10 sevap verilir veya her okuduğu harfle 10 günahı silinir. Ayşe radıyallahu anha, cennetin basamaklarının sayısı Kur'an ayetlerinin sayısı kadardır. Cennetlikler arasında hiç kimse Kur'an ehlinden üstün olamaz buyurmuştur. Kur'an talebesi gece ve gündüz, namazda ve namaz dışında Kur'an okumaya, Kur'an-ı Kerim'le yaşamaya çalışmalıdır. Hasan el-Basri kendisine Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip de bütün geceyi uyuyarak geçiren kimsenin durumu sorulduğunda Allah onu rahmetinden uzaklaştırsın. Anlaşılan o, Kur'an-ı Kerim'i kendine yastık edinmiş cevabını vermiştir. Kur'an talebesi elde ettiği ilim için dünyalık bir şeref, insanlar arasında üstün bir mevki ummamalıdır. Daima Allah Teala'ya kendisine verdiği bu büyük nimetten dolayı hamdü senada bulunması, şükrünü eda etmesi, dilinden zikri düşürmemesi, sadece Allah'a güvenmesi, her işinde ona tevekkül etmesi, ölümü çokça hatırlaması ve ona hazırlık yapması gerekir. Kısaca hayattaki tek gayesi Allahu Teala'nın rızasına ulaşmak olmalıdır. Abdullah bin Amr radıyallahu anh der ki, Kur'an hamiline eğlenenle eğlenmek, oynaşanla oynaşmak yakışmaz. Haset ve kıskançlık edenlere karışması, cahillerle cahilce oturup kalkması uygun olmaz. Kur'an hakkı için affedici, bağışlayıcı, alttan alıp kalbini kinden uzaklaştırıcı olmalıdır. Çünkü kalbinde Allahu Teala'nın kelamı bulunmaktadır. Rivayete göre bazı ilim talebeleri derse gitmeden sadaka verir, hocamın ilminin bereketinden beni mahrum etme Allah'ım diye dua ederlerdi. İmam-ı Şafii radıyallahu anh der ki, İmam Malik'in meclisinde onun heybetini hissederek defter yapraklarını o rahatsız olmasın diye